Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tam mevsimi olan börülceden güzel bir salata yapacağız. Burada yarım kilodan bir tık az dört yüz gram kadar börülcem var. Bunların uçlarını temizleyip doğrayarak salatamızın yapımına başlayalım. Börülcelerimizi temizledik, yıkadık. Şimdi bir tencereye e, su koyup kaynatacağım ki börülcelerimizi haşlayalım. Evet, tencerenin yarısına kadar su koydum. Şimdi ocağa götürüp altını yakacağım. Kaynayan suyun içerisine börülceleri direkt atıyorum. Şimdi börülcelerimizi pişireceğiz. Kapağını kapatmayacağım tencerenin. Çünkü kapatırsak yeşil rengi biraz solar gibi oluyor. Hoş olmuyor. Bu şekilde kaynamaya devam etsin.
Börülcelerimiz neredeyse yumuşadı. Pişmeye çok az bir şey kaldı. Yani bir beş altı dakika daha pişireceğim. Tuzunu tam bu aşamada atıyorum. Daha önce atmadım sertleşmesin diye. Şöyle bir karıştıralım. Dediğim gibi bir beş altı dakika sonra altını kapatacağım. Gayet güzel yumuşamış. Altını kapatıyorum artık. Sularını iyice süzdürüp karıştırma kabına alıyorum. Şimdi börülcelerimizin biraz soğuması lazım diğer malzemeleri katmak için. O yüzden şöyle bir on dakika on beş dakika bekleyeceğiz. Börülcelerimiz soğudu. Şimdi üzerine şöyle iki diş sarımsak rendeleyeceğim. Limon suyu da ekledim. Zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Koyduğumuz malzemeler börülceyle şöyle bir özleşsin. Evet. Şimdi salatamızın üstüne koymak için ayrı bir sos hazırlayacağız. Domates sos. Onun yapımına geçelim. Şöyle e, büyük boy denecek bir adet domatesim var. Kabuğunu şöyle güzelce bir soyalım. Domatesimizi mümkün olduğunca küçük doğrayalım. Şöyle bir diş sarımsak doğrayacağım. Yine küçük küçük. Tuzunu da ilave ettim. Çok az da kırmızı toz biber koydum.
Şimdi tavayı ocağa götüreceğim ve altını yakacağım. Domatesi bir miktar pişireceğim. Hafiften suyunun çekilmesini istiyorum. Domates sos tam istediğim gibi pişiyor. Fazla suyunu bakın çekti. Evet, şimdi altını kapatacağım. Ee, sosumuzun iyice dinlenmesi lazım. Sunum aşamasında tekrar görüşelim. Domates sosumuz bir güzel soğudu. Şimdi içerisine yarım tatlı kaşığı kadar nar ekşisi ilave edeceğim. Şöyle karıştıralım bir güzel. Börülcelerimizi de şöyle biraz havalandıralım. Sosun içerisinde bayağı bir kaldı, çekti. Gayet güzel oldu. Şimdi servis yapalım artık. Arkadaşlar, bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Börülce salatamızı tamamladık, servisimizi yaptık. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.